Değerli arkadaşlarım, bugün sizlere tıp tarihinin, kadim dünyanın en önemli, en eski ilacını tanıtmak istiyorum. Ben de bu konuyu çalışırken gördüm ki inanılmaz bir ilaç var. Kil. Bizim bildiğimiz kil. Bu tarihin en eski devirlerinden beri çok önemli bir ilaç olarak eczacılık tarihimizde çok önemli bir yer alıyor. Dolayısıyla biz kili, ki bugün ona bentonit diyorlar, kilin cinsine. Bununla ilgili ben tıp tarihini çalışırken inanılmaz önemli şeyleri gördüm. Nasıl biliyor musunuz? Milattan önce üç bin yılında bile Antik Mısır'daki hekimler kili ilaç olarak kullanıyorlar. Aynı şekilde milattan önce iki bin yıllarında Mezopotamya'da hekimler kili ilaç olarak kullanıyorlar. Antik Yunan'da görüyorum inanılmaz bir şekilde kili ilaç olarak kullanıyorlar. Hatta o kadar kutsallaştırmışlar ki sadece tapınaklardaki görevli din adamları senenin belli bir zamanında bu kili çıkarıyorlar. Onu hamur haline getirip ufak tabletler yapıyorlar ve bu tabletlerin üstüne o tapınağın en önemli kutsal damgasını vuruyorlar ve onu ilaç olarak satıyorlar. Sevgili arkadaşlar, o yüzden Terra Sigillata denmiş. Yani bir şekilde toprak, Sicilya toprağı, limni toprağı diyorlar ve en çok kullanılan şey mühürlü kil. Yani üstünde mutlaka önemli, kutsal bir damga olacak. Çünkü tek ellerine almışlar. Çok önemli bir ilaç. Tarihin her döneminden beri biz şunu biliyoruz ki iyi para getiren bir ilaç. Benim gördüğüm şöyle çok önemli bir şey var. Eğer bir ilaç tarihin bütün coğrafyalarında ve bütün dönemlerinde sürekli olarak ilaç olarak kullanıldıysa o çok önemli bir ilaç. Ki kil, bentonit kili bunlardan biri.